Ne yapayım? Mesai saatleri dışında fiyatlar yükseliyor.
Ya sanki şehrin öbür ucundan geldin. beş yüz metre ilerideymiş ya dükkanın.
Vallahi işinize gelirse komiserim. İsterseniz gideyim.
Tamam birader tamam. Ne kadar var sende?
iki yüz var. Sen ver, ben üstünü tamamlarım sana.
Tekrar çok özür dileriz Muhsin amca. Yani yanlış ihbar olmuş.
Tamam da evladım, kapıyı niye kırıyorsunuz ki?
Ya içeride silah patlayacak sandık.
Bak kapıyı da yaptık. Tekrar kusura bakmayın.
Dizi de kaçtı sizin yüzünüzden. Hiçbir şey anlayamadık.
Tekrarını izlersiniz, olmaz mı? Hadi size hayırlı geceler.
Bak temiz iş yap.
Geçmiş olsun tekrar.
Bana bak.
Sağ ol.
Yarın gelip kontrol edeceğim.
Siz merak etmeyin komiserim.
Ha, ona göre.
İyi geceler.
Kusura bakmayın tekrardan.
Güle güle.